3, 2, 1, motor.
İyi akşamlar. Bugün size portakalın faydalarından bahsedeceğim. Bu elimde gördüğünüz greyfurt ve diğer elindeki portakal alttan bir tepki uygulandığı zaman C vitamini akımına maruz kalabilme ihtimali ve kalbinizin yerinden çıkabileceği hissine sahip olduğunuzun göstergesidir. Ama bu durumlarda kalbinizin yere düşme olasılığı olduğu gibi bu iki meyvenin de, mesela özellikle şunun, aynı anda ikisinin birden C vitamini salgılama olasılığı %90 ve 95 arasında değişebilen bir ihtimaldir. Bu ciğerlerde bulunan bu meyvelerden mesela koyduğumuz zaman durabilme özelliğine sahip olan meyvenin ikisi de aynı özelliğe sahip. Ama bu ot, bakın şu koyduğumuz aynı yerde bu kırılgan bir cisim olmakla beraber üstünüzden böyle bütün ağırlıkları alan ve bu biten bir kek, biten bir kekin yerine bitlenmiş bir kek. Yediğiniz zaman bulaşabilecek hastalıklar. 1. Tekin hastalıkları.
الحمد لله.
Evet. Evet. Evet.
يلا ايوه.
Diyor ki bülbül cırcıra yarar. Evet. Evet, bülbülün cırcırı çıktığı zaman sizin hiçbir haberiniz olmaz. İshal hastalığı misil. Sıçtığı zaman ilaç şey yapman lazım. Evet, şeyin, evet orasını şey yapman lazım. Evet. Elimde görmüş olduğunuz varlık Chucky'nin erkek kardeşi olmakla beraber kafasının sallanabilme özelliği ve <clears throat> olmamasından dolayı biz buna kafasının da sallanma özelliğine dahil edersek bebek olduğunu belirtmekle beraber tekrar çıkışına döndü beyefendi. Diyor ki nasıl güzel bir varlıklardan oluşuyor dünya. Mesela şu şapkaya bir bakın. Ne kadar özenle dikilmiş. Bakın kafama nasıl uygun. Ve farklı bir şekilde kafama uyum sağladı. Yeni bir imaj oldu. Evet. El deme, kafa demeye çalışıyor ama el ve kafa aynı şey olabilir demek istiyor. Aynı şey, aynı anlamına geliyor. Bakın diyor. Mesela burada başka bana uyan neler bulabilirim? Bakın Diyor ki Alaaddin'in bu lambası.
Alaaddin. Lamba Alaaddin
Diyor ki Alaaddin bu lambayı sürttüğü zaman içinden bir şeyler çıkar. Evet. Ama çıkan eticin.
Eticin.
Eticin. Dikkat. Reklama dikkat etmeni istiyor.
Yapıcın. Eticin.
Evet, eticin çok yapıcı bir insanmış. Evet. Şapka da bu eticinin şapkası diyor.
Bakalım şöyle bir etrafa bakalım diyor ve Kung Fu'ya döndü. Birden Kung Fu'ya ağırlık şey yaptı. Ama vazgeçti sonradan şapkasını takacak. Pardon, şapkasını yerine koyacakmış. Koyamadı. Özür diliyor sizden.
Excuse me.
Pardon dedi, özür dilerim dedi. İsteyerek yapmadığımı söyledi.
Sorry. No.
<laughs> Büyük bir rahatsızlık duydu bu yaptığı hareketten.
Ja, wunderbar.
Bayağı bir şey oldu.
Wunderbar. Schnell das gut.
Diyor ki çok haz alıyorum diyor bu şeylerden.
Ja, schnell, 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 schnell.
Sizin programınıza katılmaktan o kadar mutluyum ki kelimelerle tarif edebilecek bir düzeyde olmadığını söylüyor.
Oh, oh yeah.
Tamam, kes kes kes, bırak.